Efendim kızım. Kim sürüyor onu? Kim sürüyor babacığım? He? <laughs> Yanından da ayırmıyorsun onu. Ha? Seni var ya.
Sabahtan beri var evde.
Yerim o yanakları yerim. Hop. <laughs> Hop.
Şöyle göstereyim.
Babacığım. Bir tanem. Havalandırsaydın önce aşkım.
Ne?
O şeyi sereceksin değil mi? Dana derisini.
Ben şeyi diye düşündüm. Yeşili daha.
Tamam tamam, yeşil ser.
Onu sereyim. Hani koyu renk ya. Fazla kir göstermediğinden.
Ser ama bir de o dana derisini sereceğin zaman da bir gün öncesinden şeye as, tele as.
Havalandıracağım canım sermeden önce.
Ama geçen sene öyle yapmadık. Ondan önce o sene öyle yapmadık yani sonuçta. Onu tele serelim dursun bir gün boyunca. Hatta 2 gün dursun yani. Sonuçta yazın yağmur yok, çamur yok. Koyalım. Ondan sonra ha, ne?
Geçen yağmur yağmış biliyor musun? Biraz daha serdiğim gün var ya.
Hmm.
O zaman yağmur yağmış. Direkt diye aradım diye de. Fazla da çaldırmadım ama. Herhalde vuruyordur be.
Evet babacığım. Evet ki bisiklet değil mi? Bisiklet o.
Abi sürüyordu.
<laughs> Abi, abiler sürüyor. Sen de süreceksin değil mi kızım? Sen de süreceksin ama. Bak büyüyeceksin biraz daha, tamam mı? Ha, bisiklete bay bay mı sallayacaksın bana sonra sen?
Kameraya mı alıyor onu?
Ha?
Kameraya mı? Ay benim de perişan halimi alıyor.
Ha. <laughs> Seni var ya yerim seni yerim. Evet öyle bineceksin sen de büyüyünce.
Ay ana kaldırsana çok.
Kapı çaldı kim acaba? Apartmandan biri. İç kapı çaldı çünkü. Evet kızım. Evet babacığım. Kim gelmiş? Kim geldi kızım? Hı? Babacığım. Oo. İyi kapı cam kırılacak neredeyse. Ne aşkım? Ne kim?
Ne? Temizlikçi.
Ha, temizlikçi. Hı.
Şuraya abi bir kapatırsanız ceyran yapıyor galiba.
Evet ya şey mutfağın şeyi açıktı da ondan dolayı yaptı. Şimdi bir şey yapmaz artık. Kapanmaz. Şimdi çarpmaz. Sıcak su mu öyle?
Hayır soğuk.
Soğuk orası değil ki sıcağı açtın sen.
Sıcakta ne işin var aşkım? Diğeri yeri yok, öğren artık yani. 4 senedir buradasın. Kızım. Babacım. <laughs> Ne o kızım?